Herkese tekrardan selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dördüncü görevini yapıyoruz. Hatırlarsanız en son bu Sweet'in görevini yapmıştık. İşte duvarlara yazılar, boylar yapmıştık ama bugün bakalım ne gibi zorluklar karşımıza gelecek.
You gotta keep it Nobody gives a shit about the hood.
Görevin ismi de Cleaning the, the Hope'muş.
I do. All they do is sell yay and ruin the place.
Neyse.
No crack ever made a gang tight.
I don't know. What's up, y'all?
What's up, crack?
Yani ne haber diyor.
Man, all they care about is smoking and money. You can't knock the homies' hustle, sweet. Them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
İşte bunlar ara sahnelerde biraz konuşacaklar.
All they down with is
Ben de o arada biraz susayım.
show these fools you mean business. These chumps from the ballers are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. And you and Ryder gonna handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen Beat Up?
Nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Hı, tamam.
Hey, B Up is only a couple of blocks away.
Geldik. Ha, şuradan araba hızlıcana binelim. Ryder hadi gel. Hadi elinde sopasıyla geldi.
The hood's all messed up, huh?
Neyse şimdi bir yere gidelim hele.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Ha yakınmış be hemen.
One of the families ain't up on it.
Gözümüzün önünde. Burnumuzun dibindeymiş.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly.
Şöyle. Evet geldik. Ben şu anda geldik. Bunlar işte burada. Buradaki evin içine gireceğiz.
What up?
Burada bir arkadaşla tanışacağız yanlış bilmiyorsam. Çünkü ben bu oyunu bir, bir defalarca oynadım bildiğiniz gibi.
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it?
Bu karakterin ismi de D B Dup.
The fuck you want?
Bu Dup falan bir şeyler yazıyor ama anlamıyorum.
Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before we land on you.
Ve işte bunlar kendi aralarında konuşacaklar.
Big Bear, come check this fool.
Bize herhalde çete üyelerinin nerede olduğunu söyleyecek, öyle olmalı.
That's you? Hey, you still from the hood,
Ha şu adam
Nah,
homie, or what?
lan onun tipin maymunlara benziyor lan.
fuck about is smoking and keeping my house clean.
Ne biçim tipin var?
Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Man.
Öyleyse biz gidelim.
Everyone likes to party sometimes, C J. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Ne oluyor? <laughs> Tamam gidiyoruz. Tamam. Kapıyı da yüzümüzü öyle bir kapattı.
Fucked up.
I see what you mean now, man. Crack can do that.
The Big Bear, turn him into a base slave. The average motherfucker ain't got
Peki burada ne olacağım? Nereye gideceğiz? Ryder bir şey söylüyor. Bari Türkçe bir şey söyle.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Ya yakınmış araba, binmeye gerek yok. Yani şöyle şu aradan biraz koşalım.
Hey, Buster, wait up.
O bak şatkanımız varmış, çok güzel.
You tripping.
Aa dur lan. Ryder almayı unuttuk. Lan Ryder. Ryder Allah kahretsin seni. Gel hadi araba binip gidelim. Hadi atla. Atla gidiyoruz. Heh, daha geldik. Şimdi bunu bir şatkanla indirelim.
Selling to one of the homies.
Ya dur şatkanımızı alalım.
You want some lead in you?
Tamam çok güzel. Heh, polise de yakalandık. Ha neyse.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Oh, tekmeyi koyduk kar ve gidiyoruz.
Hey, grab hold of that bat over there.
Ya ta polis kardeş kızmayın yani ben fazla bir şey yapmadım. Ryder araba atla gidelim artık. Hadi. Lan Ryder. Allah kahretsin seni. Hadi hadi acele et.
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
Lan polis kardeş artık git ya.
Was a pussy.
Esas sonunda kurtulduk ya. Allah Allah öldürdü ya bizi.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
İşte geldik. Bir tık daha ses verdim. Şimdi kapıdan içeri girmemizi istiyorlar. Hemen şöyle içeri girdik.
Good afternoon, baller dope pushers.
Da vallahi çeteleri de varmış.
Grove Street O G's come to do damage.
Oh, vallahi, vallahi çetelerini öldürüyoruz.
Fuck them Grove Street fools.
Dingiller geldi.
Going down.
Nerede benim şatkanım?
Get to these motherfuckers.
Gonna be no more bumps.
Of, lan köpek. Lan Ryder buna bir tane geçirsene.
I ain't the one, homie. Uh, ain't no time.
Lan vah.
Think you hard, huh?
Lan vah siktir. Gidip git lan lan. Bir tane geçireceğim ha soni soni. Acımıyorum artık.
Now ballers know Grove Street families on their way back up.
Neyse Sweet'in evine geri döneceğiz. Lan atla Ryder. Atla. Atla gidiyoruz.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me. Times change.
Tekerleklerimizi de patlattılar.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Neyse zaten Allah'tan yakınız.
The gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Gross diye yakınmışız. Çok güzel. Şöyle bir artistlik dönüşle girdim. Adamımızı da ezdik.
Now that the base ain't getting Pushed up in their faces.
Bize daha çok işimize yarayacaksın galiba.
Maybe these thugs should be up for some real banging.
Öyle demek istiyor yüzde yüz.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure though.
Later, homie.
Grove City için diyor. He çaktık. Görevimiz de tamamlandı. <clears throat> Neyse ben görevi kaydedelim. Burada da videoyu bitirelim. He şöyle geldik kayıt dosyasına. He şöyle girdim. Buydu. Ha bu değil. <laughs> Tagging for. İşte kattık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna ve abone tuşuna basabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz.